Hangisi daha kolay? Yıkmak mı, yapmak mı? Bir şeyi tamir etmek, yenisini yapmaktan çoğu zaman daha zordur. Çünkü onarmak emek ister. Neye nasıl dokunacağını bilmeyi ister. Yıkmak ise her zaman daha kolaydır. Yıkmak için bilgiye değil sadece kaba kuvvete ihtiyaç vardır. Ama yapmak, yapmak için bilgi, bilgelik, niyet ve sorumluluk gerekir. İşbirliği, dayanışma ve karşılıklı güven ister. Yıkmak içinse danışmaya gerek yoktur. Aksine ayrışmaya, kopmaya, uzaklaşmaya yeter bir anlık öfke bile. Bu yüzden yapabilenler değerlidir. Onaranlar kıymetlidir. Birlikte tutan tutanlar güçlüdür. Ve tekrardan düşünmek gerekiyor. Yıkmak mı daha kolay, yapmak mı? Herkes yıkıcı olabilir. Ama yapmak gerçek anlamda marifet ister.